Bu Kur'an Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutur. Demek ki Hristiyanlar Allah çocuk edindi diyorsa Kur'an onu düzeltiyor. Bak düzeltiyor yani. Kur'an düzelttiklerini yaparsalar Hristiyanlar tamam doğru yolda.
Evet.
Ve diyor ki Cenab-ı Allah namazlarını kılsınlar. Zekatı versinler. Şirk koşmasınlar. Tamam diyor Allah. Yani Hristiyan da Müslüman olmuş oluyor o zaman.
Tabii.
Bak zekatı versinler. Namazlarını kılsınlar diyor. Allah iki şart söylüyor. Bir de şirk koşmayacaklar. Bu kadar. Allah o zaman onların hak yolda olduğunu söylüyor.
İnşallah.
Bir de peygamber inkarı olmaz. Ben Musevi buraya hahamlar gelmişti. Bizim için dedi, Hazreti İbrahim neyse Hazreti Muhammed de odur dedi. Yani bir peygamberi reddettiğinde bir insan dinden çıkar dedi. Yani Musevi olamaz dedi. Biz Hazreti İbrahim'i nasıl kabul ediyorsak Hazreti Muhammed'i de kabul etmek zorundayız. Ama biz Museviyiz dedi. Ama Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyorum dedi. E tamam. Muhammed'i Musevi olmuş oluyor. Tamam. Çünkü ben mesela dedi ki ya ben falanca peygamberi kabul etmiyorum. Mesela Hazreti Yusuf'u kabul etmiyorum dese. E bitti. Din imanı kalmaz. Hazreti Muhammed'i de inkar edemez bir Hristiyan ve Musevi. Yani yine Musevi ol, yine Hristiyan ol ama Hazreti Muhammed'i inkar edemezsin. Yani vicdanen baktığında anlamıyor musun onun peygamber olduğunu? Anlıyorsun. Hiçbir Hristiyan Hazreti Muhammed'in hayatını okuyup da bu kişi peygamber değildir diyemez. Bana bir kişi böyle gösteremezsiniz. Getirin ben konuşayım bir göreyim. Ama hayatını okuyacak. Bak hayatını okuyacak. Kuran'ı okuyacak. Normal akli dengesi olduğuna dair de bana rapor getireceksiniz. Mümkünü yok, inkar edemez. Peygamber değildir diyemez. Yani o zaman bütün peygamberleri inkar eder. Allah esirgesin. Bu konuda kendilerinin ve atalarının hiçbir bilgisi yoktur diyor Allah. E doğru. Ağızlarından çıkan söz ne kadar da büyük diyor Allah. Yani kötü söz diyor Allah. Yanlış. Onlar sadece yalan söylüyorlar diyor Allah. Bunu yapmayacaklar. Allah çocuk edindi demeyecekler. Bak Hazreti İsa peygamberdi derseler tamam doğru yoldalar. Çünkü namaz var İncil'de. Zekatı da versinler tamam diyor Allah o zaman. Şirk koşmadı mı? Tamam.
Muhammedi Hristiyan olmuş oluyor. İşte Muhammedi Musevi, Muhammedi Hristiyan. Elini vicdanına koyacak. Bizim peygamberimizin sevilmeyecek haşa, beğenilmeyecek bir yönü var mı? Bana bir kelime söylesinler. Hurafelere göre değil. Gerçeğe göre. Biz de anlatıyoruz. Ben o zaman Müslümanım ben diyor. Ben Musevi mesela konuşuyoruz biz. Yazarlarla, yabancı yazarlarla konuşuyoruz. Avrupalılarla konuşuyoruz. Birçok Hristiyanla konuşuyoruz. Dinsiz ateistlerle konuşuyoruz Avrupalı. Yani çok ünlü kişilerle görüştük. Eğer din sizin anlattığınız gibi ise diyor, ben Müslümanım diyor. Tabi bizim anlattığımız gibi. Bizim anlattığımız Kur'an zaten.